Evet arkadaşlar, herkese tekrardan selamlar. Bu sefer de motorla ormana daldık gördüğünüz gibi. Dereye doğru gidiyorum. Bakalım bir yol buluruz. Umarım dereye inmek için. Biraz kapamam lazım. Sürmekte zorlanıyor insan. Şu aşağılara gideceğim. Evet arkadaşlar, herkese tekrardan selamlar. Bugün bakalım nasıl bir çıkma olacak. Ayrıyetten sabaha böyle bir telli bir eleme sistemi yaptım. Bakalım bugün biraz da işi hızlandırabileceğiz mi bu şekilde. Arada bir kovayla da eleyip geçiririm. Duruma göre bakacağız artık. Çok dolduğu zaman şöyle de atabiliyoruz. Yine burada demir tozu mıknatısımız. Demirleri tutmuş zaten. Zımba. Bulduğunu yakalıyor işte.
Bakalım bu şekilde devam edeceğiz. Şöyle bir de yakından çekelim. Hem suyun akışını da yavaşlatıyor bu tel. Alttan ağır ağır eliyor. Büyük savağı kurduk bu sefer. Bakalım çıkımımız nasıl olacak. Şöyle kendimiz de çekelim. Zaten motorla gelmiştim. Bayağı ilerlerde bir yerde de panlama yaptım ama güzel çıkım alamadım. Yine önceki çalıştığım yere geldim. Orada bir iki parça mikron çıktı. Burası verimli. Bakalım devamında görüşürüz. Evet arkadaşlar, iki kova uzaktan doldurdum. Onun için şu teli kullanmıyorum şimdi. Bir kovayı geçirdik. Geldik ikinci kovaya. Arkadaşlar bir adet test için panlama yapıyorum. Şu şekilde çekeyim. Ben biraz elemiştim daha doğrusu kabasını. Video uzun olmasın diye. Şimdi inceltiyoruz. Buralardan çıkıyor ama yine de arada bir kontrol ediyorum. Sağa sola kaymış mı diye birikim noktası. Ona göre sonra kovayla çalışıyoruz. Evet. Demir tozu bayağı yüksek. Şöyle bir bakalım hep beraber. Oo, güzel. Uf. Çok güzel parçalar var. Görünüyordur sanırım. Bakın. Küçükler de var şuralarda. O zaman ileri gitmeye gerek yok. Buradan çalışacağız. Şuradan. Savağım da burada gördüğünüz gibi. Bu iyi oldu. Devamında görüşürüz. Şöyle bir daha çekeyim. Mikrondan biraz büyükler yani. Evet arkadaşlar, çalışmaya devam ediyoruz. 4 kovayı geçirdik. Kahvemi yaptım. Böyle çalışıyor.
Tabii yağmur da yağıyor. İnşallah hızlanmaz. Yani kovadan eleğimiz bayağıdır kullanıyorum. Kırılma falan hiçbir şey yok. Yapmak isteyen bu şekilde yapabilir. Her yerde bulunuyor, çok da para vermezsiniz. Hava kapalı. Soğuk değil ama kapalı, yağmur yağıyor. Ağaçlar biraz koruyor. Bu şekilde idare ediyoruz. Evet arkadaşlar, 6. kovamızı geçiriyoruz. Zavak 10 numara çalışıyor. Bu şekilde devam. Evet arkadaşlar, şu anda 12. kovamı geçiriyorum. Kahve molası verdim. 5 dakika. Böyle 3 tane de yumurta. Bugün de havayı kararttık, akşam ettik. Evet arkadaşlar, 13, 14. kovaları geçiriyoruz. Havada az kaldı kararmasına. Bugün 20 kovayı geçerim. Karardıktan sonra da biraz çalışırım. Bakalım ondan sonra çıkım nasıl olacak.
Bu şekilde devam ediyoruz. Evet, şurada iri bir parça altın geziniyor. Bakın şuraya geldi. Burada parmağımın ucunda. Bu iyi oldu. Tam videoya denk geldi. Araya girdi. Evet, geziniyor. Güzel. Evet arkadaşlar, çalışmaya devam ediyoruz. Kovalarımızı doldurduk yine. Burada büyük parça yakaladım. Gördüğünüz gibi parmağımın altında. Çok güzel. İri bir parça. Yanında bu tarafında da küçük var. Her yer karanlık. Devamında görüşürüz. Evet arkadaşlar, kovalarımızı doldurduk. Aralarda tabi çekmeyip de geçirdiklerim de var. Toplam 30'a yakın kova geçirmiş olacağım. Bugün bayağı bir çalıştım. Bu şekilde çalışıyoruz. Sınırları zorladım bakalım. Küçük parçalar var, çıkıyor. Görüyorum. Kameradan görünmez onlar belki ama. Evet. Birazdan sonuçları hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar. Yani derede işimiz bitti ama tamamen bitmedi. Çünkü ayıklamaya geçiyorum. Dün 30-32 kova geçirdim. Ondan çıkan malzeme burada. Onları ayıklamam da ortalama 2-3 saatimi alıyor. Yani dükkanda bu şekilde panlıyorum. Sonra pana döktüğüm malzemeyi bir daha panlıyorum. Falan filan bayağı uğraştırıyor. Demir tozu yoğun. Gördüğünüz gibi siyahlıklar hep demir tozu.
Bakın şurada küçücük pandan çıkan demir tozu. Onları da şunun ucunda mıknatıs var. Bununla çektirip tekrardan onları da kontrol ediyorum. Sıfır kaçak olması için elimden geldiği kadar ayıklıyorum işte. Bu şekilde devam edip sonra hepsini çektirme pompamdan toplu olarak döküp göstereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi panlamayı yapıyorum. Bayağı güzel çıkım oluyor. Yani daha malzeme çok. Şu gördüğünüz kaplan yarısında çıkan malzeme bunlar. Oran çok güzel. Bugün iyi sonuç alacağız diye düşünüyorum. Bakalım devamında hepsini bir eleyip bitirince tabi bayağı uğraştırıyor. Ufacık yarım su bardağından çıkan demir tozu. Altınları bir daha çekelim şöyle. Daha birazını da çektim çektirme pompasına. Çıkan sonuçları bitince hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, temizleme işlemimiz bitti. Çıkan sonuç burada. Şu şekilde bir de toplayayım hepsini köşeye, öyle çekeyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepsini bir araya topladım. Daha doğrusu ismimin baş harfini yazdım. 32 kovaya göre az ama küçük olduğu için o dereye göre iyi bir oran. Bu şekilde. Şöyle yüksekten de çekeyim. Herkese bol sarılar. Görüşmek üzere.